Medyanın ve akademinin görmezden gelmesine rağmen sekiz sene önce İstanbul Göztepe sahilinde keşfettiğim Paleolitik kültürün bugüne kadar bulduğum buluntularını mızrak uçları, taş aletler, heykelcikler olarak sınıflandırdım ve böyle küçük masalarda sergiye aldım. Artık bunlar kutularda değil, belirsiz değil, göz önünde gayet net ortada duruyor. Şimdi taş aletler üstündeyiz. Bakın şu taş aletler delikli. Bu delikler baştan sona kadar gidiyor. Bunlar konik. Konik delikleri biz makine mühendisliğinde kullanırız. Sıkı geçmeyi sağlar, aletin saptan çıkmasını engeller. Bunlar bu derece zekiler. Ee, İngilizce'de bunlara grinding stones deniyor. İşte tahıl veya baharat gibi şeyleri toz haline getirmeye yarıyorlar. Şimdi bakın bir tanesine bakalım. Baştan sona delik ve bu delik konik. Şimdi tabiatta böyle uçta deliğin kendi kendine açılması mümkün mü? Tabii ki değil. Birinci bölümü şimdilik sonlandırıyoruz.